Merhaba değerli canlar, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanır kanalına hoş geldiniz değerli canlar. Burada anlatacaklarım özellikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım ciddi şekilde size zarar verebilir değerli canlarım. Ve grafiğimiz P R Kap'tır, bir spek hissesidir. E, Hector ve Onur'un bir eseridir. E, çoğu insan zengin oldu ve çoğu insan da maalesef fakir oldu. Fakir olan kısım nedir? Fakir olan tabii ki K Y kısmı, zengin olan taraf kim? Tabii ki ne? Hector ve Onur'un alt, altındaki insanlar, çevresindeki insanlar, e, önceden haberi alanlar zengin oldu. Ve özellikle elli sekiz neden söylendi? Onur hep elli sekiz elli sekiz diyordu ve sonradan elli sekiz civarlarına gittikten sonra insanlara mal kitlemek için adeta elli sekiz euro kelimesi kullanıldı ve orada mal boşaltıldı. Aynı şekilde Dobur'da da bin yetmiş bir, e, Dobur'da da bin yetmiş bir konuşularak insanları mağdur edildi ve özellikle bu insanlar parayın dibine dibine vurdu. E, çok müthiş paralar kazandı. Ne yaptılar bu arkadaşlar? V I P grubu kurdular. bin T L oradan aldılar ve yüzde otuz şeklinde kar edecek şekilde aynı zamanda o şekilde para istediler insanlar da. Yani hem buradan kazandılar hem oradan kazandılar bunu insanlar. Olan dediğim gibi küçük yatırımcı oldu. Şimdi evet, çok konuştuk arkadaşlar. Biz grafiğimize bakalım. Grafiğimiz bize neler söylüyor? İyi kötü dönüş, dönüş, e, seviyesi yakalamaya çalışacağım değerli canlar. E, faydalı olur umarım. Ve kademeli, dikkatli olursan kademeli düşürürseniz, e, söyleyeceğim destek dirençleri daha iyi yakalama potansiyeliniz olur değerli canlar. Yani ben destek verirken, e, paranızın hepsiyle kesinlikle orada alım yapmayın. Özellikle bu videoyu, e, bunun için yapmak istedim. Çok mağdur insan var. E, iyi dinleyin, can kulağıyla dinleyin değerli dostlar. Şimdi ilk önce R S I mantığıyla konuşacağım değerli canlar. R S I nedir? Aşırı satım bölgesi yetmiş bölgesi olur. Aşırı satım bölgesi de otuz bölgesi olarak, e, değerlendirilir grafikçi olarak. Ve bu algoritmalar, e, yapay zeka bu şekilde alıma geçer veya satıma geçer. Özellikle grafikçi arkadaşlar bunu kullanır. E, şimdi yetmişin üzerinde evet aşırı alım bölgesi olabilir ama, e, yükseliş devam edebilir değerli canlar. Onun için günlük kapanışlar R S I'nin yetmişin üzerinde kapattığı sürece de yükseliş devam edebilir. Burada destek olarak da ne olabilir? Fibonacci kullanabilirsiniz yükselirken. Aşağı düşerken de keza aynı şekilde Fibonacci geri çekilmeleri aşırı otuz bölgesinde e, kullanılabilir. Ben sadece şu anda R S I'dan anlatacağım ve sonra grafiğimize geçeceğiz. Şimdi değerli canlar, baktığımız zaman ta geçmişe gittim. Bakın grafiğin en başına kadar gittim. iki bin sekizden bir örnek vermek isteyeceğim ve şu anda da baktığım zaman yirmi dört nokta seksen bir bölgesinde olduğumuzu görüyoruz. otuzun altında bir uyumsuzluk devam ediyor. Bakın geçmişte buradan e, R S I'ye bakacak olursak ilk başta bir tepki gelmesi lazım. Yani düşü, düşüş devam edecek mi? Edebilir. Çünkü e, endeksinde düzeltmeye bir ihtiyacı var. Özellikle iki bin dört yüz seviyelerinde dikkatli olunmalı. iki bin dört yüz altında devam edecektir. iki bin dört yüzde Fibonacci ve yirmi günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece de sıkıntı yok. Borsamız yukarı doğru gidecek ama altında da dikkatli olunmalıdır. Şimdi olur da endekste devam edecek olursa düşmeye, e, düşüşte P R K P'da gayet normal olabilir. E, ve bu arada Hector denen Sivaslı'ya seslenmek istiyorum. Hani kartal piyasası diyordun ya, düşerken biz çıkarız diyordun. Hadi seni görelim bakayım. İnsanları bu kadar mağdur ettin. Hiçbir zaman kartalını göremedik. Öyle anca küfür ediyorsun. Lan ne kadar karaktersiz insansın ya. O kadar insan var. Yani Telegram gruplarında sesini de dinledim. O kadar bayan var. O kadar aile var. Ağzın küfürden hiç eksik olmuyor. Lan sen ölmeyeceksin mi lan? Babanı kullandın lan. Babanı babanı. Ölmüş babanı kullandın lan. Sen öbür dünyaya gitmeyeceksin mi oğlum? Bu kadar insanın ahını aldın lan. Yazık günah lan. Unutma. Ağa da ölür. Bey de ölür. Fakir de ölür. Zengin de ölür. Bu dünya sana hiçbir zaman kalmaz. O yüzden öbür dünyada bu kadar kişinin ahını al, e, almışken rahat edebileceğin mi? Özellikle Hector sana sesleniyorum. Ya aslında bunları konuşmamam lazım da maalesef gerçekten de çok mağdur insan olduğu için ee, bir anda sinirden boşaldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse biz grafiğimize bakalım. Ee, şöyle geçmişe geldik. Evet arkadaşlar, ilk önce R S I mantığına baktığımız zaman ilk, et-, ilk etapta bir geri çekilme beklenebilir mi? Beklenebilir R S I mantığında. Bakın keza e, buralarda şurada tepki alımı vermiş, yukarı dönmüş. Veya şuraya kadar düşüş yapmış. Neymiş? R S I günlükte on dokuz nokta elliye kadar bir düşüş yapmış.
Bakın burada tepki vermiş. yirmi dörtlerden civarında, yirmi dört elli civarlarında. Yani R S I'ye baktığımız zaman evet düşüş devam edebiliyor. Borsa İstanbul'da bir düzeltmeye gitti. Düzeltmeye devam edebilir. Bu günlük bazında bakıyorum arkadaşlar. Ee, keza şurada baktığım zaman yirmi yedi bölgelerinde R S I bir sinyal vermiş. Bakın burada otuzda dönmüş. Ne diyorum? Yani, e, bazen yetmiş bölgelerinde, otuz bölgelerinde de tepki verebiliyor. Ama, e, günlük kapanış yaptığı için otuzun altında düşüş devam ediyor değerli canlar. Evet, şurada baktığımız zaman on yedi nokta yetmiş beş seviyelerinde, e, bir sinyal verip tekrardan yukarı dönmüş. Aynı şekilde burada yine on yedilerden bir tepki vermiş. Ve aynı şekilde şurada yirmi dörtlerden bir tepki vermiş. Buradan yirmi dörtten tepki vermiş. Yani R S I mantığına göre bakacak olursak değerli canlar ilk başta bir yirmi dört civarlarından, e, tepki bekleyebiliriz R S I mantığıyla. Yani aşırı satım bölgesinde evet devam ediyor ama dediğim gibi de, e, R S I'mizi kaldıralım. Bir, e, tepki gelmesi lazımdır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada R S I mantığıyla konuşuyorum. Yani, e, kesinlikle bu benim bir düşüncem değildir. Buradaki gördüğüm indikatörler ve formasyon gereği, e, konuşuyorum değerli canlar. Bunu unutmayalım. Kesinlikle yani benim elimde bir lot dahil bilene yok yani. O yüzden çok rahat konuşabilirim veya, e, ben bir hisseyi paylaşmış olsaydım ne olurdu? E, onu yukarı sürmek için veya, e, hiçbir şekilde destek vermezdim de hep dirençleri söylerdim gibi. Yani benim elimde kesinlikle bir lot yok. Şimdi neden elli sekiz? Neden elli sekiz? Bu arkadaş Sivaslıydı, devamlı elli sekiz dendi değil mi arkadaşlar? Ve özellikle şu da unutulmalı arkadaşlar, bakın. Ee, şurada yirmi dört nokta elli seviyesinde bir kap boşluğu bırakıldı. Bura kesinlikle unutulmamalı. Bakın yirmi dört nokta elli. Sizin en son maliyet düşürebileceğiniz maksimum noktalardan bir tanesi orası. Yani burayı, e, baz alabilirsiniz ilk başta yirmi dört nokta elli. Yani hani ne dedik videonun başında, kademeli şekilde maliyet düşürün değerli canlar. E, birincisi olarak yirmi dört nokta elli seviyesi olarak destek seviyesi de birinci olarak oradan maliyet düşürebiliriz.
Şimdi neden elli sekiz konuşuldu arkadaşlar? Ve sonradan elli sekiz euro diyerek insanlara kitlediler. Arkadaşlar bakın şuradaki kalıba bakacak olursanız, hadi fincan kulp diyelim. Uzun vadedeki bir kırılış olduktan sonra bakın bu formasyon geriye nedir değerli canlar? Bu kırılım içe alınır ve buraya koyulur. Ne olur? elli sekiz. Evet, seksen yedi bölgesine kadar gitti. Daha da yukarı gitti. Sonra da seksen yedi bölgeleri işte pardon elli sekizden sonra da ne oldu? Hisseyi malı boşaltabilmek için hatta piyasada olmayan lotu bilene piyasaya sürdükten sonra anlamanız lazımdı. Hatta hatırlayan varsa benim ismim Zafer Ceylan. Arkadaşlar Onur bana iki sefer söz hakkı ver-, vermedi. Pardon. Bir sefer verdi. Pardon. iki sefer ben söz hakkı aldım. Birincisi şu bölgelerdeyken konuşmuştum. İkincisi de burada elli seviyelerinden konuşmuştum. Bir destek direnç seviyesi verdim Onur'a. Ve Onur'a şöyle bir kelime kullanmıştım. Hatırlıyor musunuz değerli canlar? Dedim ki ne? Onur dedim, siz bu piyasada olmayan lotları niye piyasaya sürdünüz? Piyasada olmayan lotlar niye sürülür arkadaşlar? Satışa sunuldu. Onur orada bir e, bocaladı. Hikmet abime danışayım dedi. Bir, bir ekran attı. Bilmem bir şeyler yaptı. Ben göremedim o sıra. Hemen anlık attı, sildi. Şimdi yukarıda Allah var. Böyle bir konuşma oldu. Piyasada olmayan lotlar ne yapıldı arkadaşlar? Şu süreçten itibaren hepsi satıldı. Hani şu anda da nedir? Evet, bir aracı kurum takas çok izlenilmesi lazım. Ben şu anda borsayı bıraktım, kripto tarafına geçtiğim için elimde kesinlikle şey yok. Yani aracı kurum ve takası izleyemiyorum. Bunu da tabii değerlendirmeniz lazım. Şu süreçte kim ne yapmış, kim toparlamış. Bu çok önemlidir değerli canlar. Bunu unutmayalım. <coughs> Şimdi elli sekiz, elli sekiz seviyesi buradan değerli canlar. Yani hep dediler ya elli sekiz elli sekiz, yani Sivas plakası da elli sekiz olduğu için, yani bu arkadaş da Sivas'ta olduğu için elli sekiz seviyesi verildi. Tamam mı? seksen yedi görüldü. Sonra da işte elli sekiz eurolar konuşuldu. Evet, bu seviyeleri konuştuk değil mi arkadaşlar? Ne dedik? yirmi dört nokta elli seviyelerinde, yetmiş seviyelerinde de bir gap boşluğu var. Bu seviyeler unutulmamalı. İlk önce şunları bir temizleyelim. Grafiğimiz sade ve net güzel olsun. Daha da güzel, e, çalışalım değil mi değerli canlar? Şimdi ben, e, log çalıştığım için değerli dostlarım, şu görmüş olduğumuz aslında güzel bir trendti. Geçenlerde aslında bakın şu seviyede miydi? He, şu seviyede bir kırılım geldi ve t-, e, Twitter'ımda da atmıştım. E, bir bazı seviyelerde verdik. Ama maalesef bu arkadaşlar onay aldırmadılar da. Hatta ne dedim? Burada bir bakın şu bölgede bir filama formasyonu vardı ve tobo formasyonu vardı. İndikatörlerin de hepsi kullanıyordu. Bakın şuradaki filama formasyonunu bu arkadaşlar çalıştırmadı ve hatta kaç gündür de düşüyor değerli canlar. Ya bak ya, yazık şuna bak ya. Kaç gündür düşüyor ya.
Bir saniye değerli canlar, bir şey hesaplayacağım. Bakın normalde şurada sekiz veya dokuzuncu mumda e, dönmesi lazımdı. Burada sekizinci de bir yeşil ışık yapmışlar. Tekrardan e, düşüş devam ediyor. Şöyle uzun vadeli bir e, trend çalışması yaptım değerli canlar. Tamam mı? Uzun vadeli bir trend çalışması yaptım ben. Bakın öncelikle bu seksen yedi seviyesi aslında baktığımız zaman çok güzel. Bakın şuradaki yakalamış olduğum, yani şu tarihte baktığımız zaman on üç Mart iki bin tarihinden itibaren bir trend çalışması değerli canlar. Bakın şu trende bakın. Bakın bakın. bir, iki. Bakın burada ne kadar güzel çalışmış. Görüyor musunuz? Ve hedef. Ve hedef. Ve geri çekilmeden iki tane trend çalıştım değerli canlar. Bakın. bir, iki. Birincisi şu, şu seviyelerde. Ve özellikle dediğim gibi şu sev-, şu seviye kırıldıktan sonra, yani fincan, kulp ya da K M D kalıbı mı diyelim. Bu seviye kırıldıktan sonra bu formasyon seksen, elli sekizlere kadar, seksen yedilere kadar gitti. İlk etap dediğim gibi elli sekiz bölgesiydi. Sonra da şu trend çalışması seksen yediye kadar, e, götürdüler. Şimdi bu trend çalışmalarına bakacak olursak, evet, şu anda tam bir destek seviyesinde. Hani biraz önce de ne dedim? R S I mantığına göre ilk başta bir, e, ne dedik? E, sinyal var. Dönüş sinyali var. Gelir mi? E, gelebilir de ama, e, Borsa İstanbul'un da endeksin de düzelteceğini düşüşte, düşüşte devam edebilir. İlk etapta, e, şu otuz nokta demeyeyim de otuz bir nokta elli izlenebilir. Ve şu otuz, bakayım nereden dönmüş? Evet. otuz nokta on dört seviyesinden şuradan dönmüş. Şunu da bir silelim. Ee, ama bakın buradaki kap boşluğunu kesinlikle unutmuyoruz. Bakın arkadaşlar. yirmi dört nokta yetmiş seviyesi. Bura kesinlikle, e, unutulmuyor. Yani bu arkadaş, e, Bir birisinden duyduydum. Ne kadar doğru, ne kadar geçerli ama ben bu kap boşluğunu eninde sonunda aldıracağım diye duymuştum ama bazı spekler ne yapıyor? Böyle yukarı giderken e, özellikle teknikçiler mal almasın diye ne yapıyor? Böyle bir boşluk bırakabiliyor ve korkudan bu insanlar e, alım yapamıyor ve rahatlıkça malı sürebiliyorlar. Ve şimdilik de e, bakalım buraya aldıracak mı? Yani eninde sonunda her grafikte alınıyor arkadaşlar. Bu bir aşikardır. O yüzden son kademenizi, yani alışınızı yirmi dört yetmişe saklayın derim. Ve şurada iki tane trend çalışması yapmıştık. Değil mi? Evet, birisi tam ortalama dediğim gibi bu seviye bakacağız. otuz bir nokta elli seviyesi demiştik herhalde. Değil mi canlar? Evet, otuz bir nokta elli seviyesinden ilk etapta bir dönüş e, beklenebilir veya otuz nokta on dört seviyelerinden bakalım. Şu seviye destek seviyesi olarak e, çalışacak mı? Asıl bizim için önemli olan bir de şudur değerli canlar. Bakın şuradaki çizmiş olduğum bunun rengini bir değiştirelim değil mi? Ne yapalım? Bunun rengini kırmızı yapalım. Bir tık da büyütelim. Evet, bu kırmızı bizim için çok aslında çok önemli bir destek seviyesi. Bunun da e, çalışmasını beklerim değerli canlar. Baktığım zaman ortalama yirmi sekiz nokta yetmiş, yani yirmi sekiz nokta yetmiş bölgesi de e, bizim için bir destek noktası olarak izleyeceğiz. yirmi sekiz nokta yetmiş. yirmi sekiz nokta yetmiş. Evet, söz uçar, yazı kalır. Evet, biraz uzun olacak da biz bunu yazalım arkadaşlar. Destek. Çünkü söz uçar, e, yazı kalır.
Destek, birinci destek. Ee, ne dedik? otuz bir nokta elli. otuz bir nokta elli. Buraya tam e, döner demiyorum. Bir ihtimal döner diyorum arkadaşlar. Destek iki. Ne dedik değerli canlar? Evet, şuradaki bir önceki bıraktığım mum otuz nokta on dört. otuz nokta on dört. Ee, buraya ne diyelim? Buraya da bir ihtimal diyebilir miyim? Yani buradan birinci kademe otuz nokta on dörtten e, ilk alış bölgesi kademeli olarak kademeli maliyet maliyet düşürülebilir diyelim. Destek üç. Bu da şu aşağıdan gelmiş olan görmüş olduğunuz e, trend bölgesi değerli canlar. Bu da ortalama baktığım zaman e, yani şuraya geldikten sonra sanırsam herhalde bu kap boşluğunu da alma potansiyeli var diyorum ve fazla kafanızı bulandırmadan yirmi dört nokta yetmiş yirmi dört nokta yetmiş ikinci kademe kademeli maliyet.
düşürme diyelim. Şimdi evet arkadaşlar, ne dedik? Yani otuz bir nokta elli bir ihtimal dönme potansiyelini bekliyor, bekliyor dedik. İkinci destek otuz nokta on dört ilk alış, yani kademeli maliyet düşürme politikası uygulayabilirsiniz. İsteyen keyfine bağlı. Ben yazarım. İsteyen alır, isteyen almaz. Kesinlikle dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Amacım size yardımcı olmak. Üçüncü destek yirmi dört nokta yetmiş bölgesi, yani şuradaki gap boşluğu ihtimalini verdik değerli canlar. Bu, e, çalışır veya çalışmaz. E, kademeli şekilde alıp da beklenilmeli. Yani günlük olarak kesinlikle düşünmeli. Yani ha ben buraya yazdım, aha dönecek diye bir şey yok. Çünkü R S I aşırı satım bölgesinde. Yani biz bekleyeceğiz. Piyasanın dönmesini bekleyeceğiz. Eyvah, nereye gitti? Buradaymış. Gitti diye korktum. Bakın arkadaşlar, söz uçar yazı kalır dedim. Bunları, e, burayı kesinlikle izleyin. Yani kesinlikle dediğim gibi döner veya dönmez. Ben iyi kötü tahmin etmeye çalışıyorum. Evet, bakın bu arada trendlerimiz gayet çok güzel, e, çalışmış. Umarım gerçekten de çalışır yani. Faydalanırsınız siz de. Şimdi şunu bir temizleyelim. Bir de bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın biz buradan bir trend çalışması yaptık değil mi? Evet. Şimdi bakın uzun vadeli bir Fibonacci çektim arkadaşlar. Özellikle bakın burada niye bir düzeltme geldi biliyor musunuz? Bakın yirmi dört nokta on. Çünkü bura güçlü, Fibonacci'de güçlü bir rakamdı arkadaşlar. Tamam mı? Biz, e, bunu eklemeyi ben unuttum aslında destek bölgesine. Yazı gitti mi ya? Yazı gitmiş. E, sonuçta videoyu tekrar geriye sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yazı gitti diye üzülmeyin. Bakın yirmi dört nokta son üçüncü bölge olsun yani, e, sağlam destek olarak. Çünkü bakın zaten yirmi dört nokta yetmiş seviyelerinde biz bir destek verdik ama yine son üçüncü olarak da yirmi dört nokta on seviyeleri bizim için destek seviyesi olarak düşünebiliriz.
Şimdi bu arkadaşlar hep hani diyor ya, Fibonacci'ye göre çalışın beni yakalarsınız. Fibonacci'ye göre çalışırsanız beni yakalarsınız deyip durdu. Arkadaş her türlü yani bir spek olarak da yani Fibonacci'yi çektim. Genellikle e, spek olmayan hisselerde log çalıştığı zaman kesin yüzde yüz e, çalışır değerli dostlarım. Yani şöyle baktığım zaman çalışmış. Çalışmamış değil. Bakın geri çekilmelerde, geri yukarı giderde çalışmış. Ama bir de log olmadan baktığımız zaman da bu sefer geri çekilmede de bak yedi yüz seksen altı çalışmış. Biz son olarak bunun ikisini de değerlendirmesini verelim değil mi değerli canlar? Yani bu rakamlar hepsine yakın arkadaşlar. Vereceğim rakamlar gerçekten hepsine birbirine yakın arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman şu geri çekilmede arkadaşlar bakın yedi yüz seksen altı ve geri çekilmelerde altı yüz on sekiz çok güçlü raka-, rakamlardır. Geri çekilmedeki yüzde yüz başarı sağlanır geri dönüşlerde, yukarı gidişlerde. Şimdi evet değerli canlar, baktığım zaman e, şuradaki rakam bir önceki düzeltmelerde yani otuz nokta otuz seviyesinde e, dönüş sağlamış ve yukarı bir potansiyel sağlamış, kırk sekize kadar yükselmiş. Yani altı yüz on sekiz bölgesi geri çekilmede, yani şu kırk iki kırk iki üstünde de günlük kapanışlar e, yapmamış. Yani şu anki Fibonacci'de konuşacak olursak nedir? Bizim için Fibonacci güçlü bir rakamdır. Tekrardan buradan yedi yüz seksen altı e, izlenmelidir diye düşünüyorum. Yani Allah korusun, yani inşallah olmaz da e, ben burayı konuşmuyorum yani bakın. Kesinlikle, ama bu da bir destektir. Tamam mı? Çünkü yukarıdaki kırılan bir trend var. Bizim ilk izleyeceğimiz otuz nokta otuzdur. Şimdi log'da konuştuğumuz zaman log nedir? Ne dedik? Yani e, spek olmayan tahtalarda log kullanılır. Buna da baktığımız zaman arkadaşlar e, altı yüz on sekiz güçlü bir rakamdır. altı yüz on sekiz güçlü bir rakamdır. Bu da yirmi dokuz nokta on sekiz bölgesine tekabül ediyor. Ee, bunu da unutmayalım. Ve nokta altı yüz on sekiz ve yedi yüz seksen altı çok güçlü bir destektir arkadaşlar. Bunlar da yirmi dokuz on sekiz ve yirmi bir nokta yetmiş seviyeleri değerli canlar. Yani Fibonacci'ye de e, Fibonacci destek dirençlerimiz de e, bu şekildir. Evet değerli canlar, e, burada dediğim gibi anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, umarım güzel bir çalışma olmuştur. Faydalı bir eğitim olur.
Yani şöyle baktığım zaman da şu rakamlara ortalama bu rakamlara geliyor. altı yüz on sekiz yani yirmi dokuz on sekiz bölgesine. Yani biz bir destek direnç verdik. Yani üç aşağı beş yukarı hepsi hemen e, birbirlerine yakın. Yani ben isterim ki ne şu şu çizmiş olduğum trend kesinlikle kırılmasın. Buradan tepki alımı gelsin değerli canlar. Evet, bol kazançlar, hayırlı yatırımlar.